Adana, Türkiye'nin güneyinde Akdeniz bölgesinde yer alan ve tarihi çok eski çağlara dayanan bir şehirdir. Adana isminin kökenini anlatan üç tane rivayet bulunur. Birincisi, Hitit yazıtlarında bölgenin adı Adaniya olarak geçmektedir. Adaniya, o dönemde bir şehir devleti olarak biliniyordu ve Adana'nın bugünkü yerinde bulunuyordu. İkincisi ise Yunan mitolojisindeki gök tanrısı Uranus'un oğulları Adanos ve Saros'a dayandırılır. Efsaneye göre Adanos ve Saros bu bölgeye yerleşmiş ve isimlerini buraya vermiştir. Saros ismi günümüzde Seyhan Nehri'ne karşılık gelir. Adanos ise şehrin ismi olarak devam etmiştir. Üçüncü ve son olarak Adana isminin Arapça kökenli olduğu düşünülmektedir. İslamiyet'in yayılması sırasında bölgeye gelen Araplar burayı Eden veya Adan olarak adlandırmışlardır. Bu isim cennet veya bereket anlamına gelir. Verimli topraklara sahip olması nedeniyle bu adın verilmiş olabileceği düşünülmektedir.